Arkadaşlar, bu güzellikte Lego'dan bir kilit yapacağım. Gördüğünüz gibi şu alan açılmıyor. Burada bir combination var. Şunu düzeltebilir miyim? İşte yazdığınız şeyi şöyle bir şekilde buraya giriyorsunuz. Tabii şu şey biraz sıkıntılı. Ya ben mesela yeşili gireceğim çünkü doğru olan o. Ya da bu şakalığın öylesine bir şey. Altın herhangi bir şey yok. Bir dakika. Yanlış yer. Burada bir kapak var böyle açılabilen kapanabilen. Burada da bir şey vardı, onu böyle kapattım. Da böyle herhangi bir şekilde oynamıyor bu da. Sadece bir dakika. Şöyle yukarı gelebiliyor. Öyle de zaten çıkmıyor. Size gerek. Bunu açmak için gereken sadece bir böyle bir parça. Şöyle bir parça. Bu parçayı şimdi hemen şu alandaki şu küçük tekliğe sokacağım. Bir dakika. Gördüğünüz gibi ben hemen sokup ekranı yine getiriyorum. <clears throat> Şöyle soktum. Gördüğünüz gibi şuraya sokalım iyice. Çevirelim. Biraz zor. Bir dakika. Evet. Çevirmesi zor olduğundan bazı yerleri gösteremiyorum. Şimdi hemen şuradan anahtarımızı geri alalım. Açılmıyor. Aldım anahtarı. Bakın açıldı. Şimdi size ikinci bir şey göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bir alet. Bu ne işe yarıyor olabiliyor? Sizce ne işe yarıyordur bu? Ve bir basket şeyi. Gördüğünüz gibi şurada bir şey var. Bunu daha bitirmedim. Bunu sonra göstereceğim. Ya da hemen şimdi gösterebilirim. Çünkü parçasını yeni buldum. Arkadaşlar şöyle şu parçayı takalım. Ben bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da bir skor tablosu var. Bu bir şey oyunu. İşte böyle atma oyunu olur ya. İyi, bir dakika.
Tutamaç, telefon tutamaç, onu getirsene. Arkadaşlar şimdi birazdan şimdi göstereceğim zaten işe yaradığını. Fakat ondan önce size böyle bir top lazım. Top, gördüğünüz bu top. İyi. Bir topu koyun. Ateş edin. Olmadı. Bir dakika. Bir dakika rica ediyorum. Şunu bir tutayım. Şimdi şu telefon tutamacını şey kullanmaya çalışıyordum fakat galiba şunun altını biraz büyütmem lazım, öyle düşünüyorum. Bir iki parçayla hemen bunu büyütelim. İlk olarak düşünüyorum da şurayı kapatmalıyım. Hiç uğraşmadan şu parçalardan biriyle şurayı kapatıyorum ben. Şu telefonu öyle koyacağım, artık hiç el tutmak gücü kalmadı. İşte direkt hiç uğraşmadan şunu da şimdilik şuraya koyayım. Zaten sadece video için bunu yapıyorum. Şöyle bir koyacağız. Böyle koyacağım. Şöyle koyacağım bunu. Böylece görebileceksiniz bence. Fakat bunu biraz daha büyütmem lazım dediğim gibi. Hemen biraz daha Lego ile bunu büyütelim. Lego, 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 Lego. Bir iki şey daha göstereceğim bundan sonra. Tabii. Gördüğünüz gibi şu iki tane parçadan koyalım hemen. Evet. Şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi telefonu koyacağım birazdan. Fakat önce üstünü bir düzeltelim. Bir altılıyla. Böyle altılımızı koyalım. Şuraya da şöyle bir duvar var. Şunu arkadaşlar. Ben şuraya koyayım. Evet, böyle.
Geldim. <laughs> Hemen arkadaşlar şöyle hemen oh. Hemen arkadaşlar götürelim. Bakın. Yani şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir atamacı var. Olmaz. Normalde bu içine giriyor. Tabii bunları nasıl yapacağım hemen gösterelim. En sonunda kilidin yapımını göreceksiniz. Arkadaşlar yapımını göstereyim. İlk olarak arkadaşlar şöyle bir base plate yapmamız lazım. Bakın. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir parça yapmamız lazım. Sizin daha doğrusu şöyle bir parça yapmanız lazım. Sonra bu parçayı şuraya takın. Ondan sonra şu parça şuraya gelecek arkadaşlar. Ondan sonra bu parça da şuraya gelecek. Şu parça işte şöyle bir parça koyacaksınız buraya. Yanlış mı taktım ben bunu? Yok ya. Neyse. Şu parçayı almam lazım. Ben yanlış takmışım. Televizyonu kapat. Kız, tam kız. İyi, az önceki ses yüzünden özür dilerim. Babamın haylazlıkları. Hemen şunu taktığınızda önceki gibi olmadı fakat yani yarıyor. Yani işe yaradığın önemli olması. Hemen şunu takalım. Taktıktan sonra şu parçayı yine çıkarmamız lazım. Onun yerine altına onun yerine şu parçayı şunu da çıkararak böyle yaptıktan sonra üstüne böyle bir parça koyun. Şu gibi.
Bir dakika. Sonra arkadaşlar şöyle bir parçaya ihtiyacınız var. Onu şuraya takacağız. Ya da ondan önce şuraya takalım. Buraya taktıktan sonra ya da buraya takamayayım. Takmayayım. Ben kararsız kaldım. Bunun yerine oraya bir dakika. Buldum. Şu parçayı takacağım. Niye görmüyor? Affedersiniz bir dakika. Gördüğünüz gibi bu parçayı takacağım. Şuraya şu parçayı takacağım. Bam. Sonra bu parçayı bunu bir değiştireceğim ilk olarak tabii. Ve bunu da çıkartmam lazım. Sonra yerine şu üçlüyü koyalım. En son çıkardım. Ondan sonra dışarıda kalan şu parçayı da buraya takacağım. Sonra şu parçayı şuraya takayım. Bir de şurayı kapatmadan, şu parçaları koymadan önce bir dörtlü yapın, alın böyle ve orasına da öyle de şu parçalardan koyun. Sonra bunu buraya koyun. Ve bunu buraya koyun böyle. Ondan sonra sıcak mı? Dakika. İlla tekli bulmam lazım galiba. Hep de koymam. İyi, hemen arkadaşlar şöyle bir tekli artık koyabilirim. Bu. Ondan sonra bir ikiliyi şuraya koyayım. İkinci ikili de buraya koyayım. Arka tarafa da ikili koyun isterseniz. İstemiyorsanız da koymayın. Fakat ben video olduğu için koymak zorundayım galiba. Bir dakika.
Hemen şu parçayı buraya pat diye koyuyorum. Gördüğünüz gibi pam. Böylece hazır olmuş oluyor. Şimdi basketbol şeyini yapalım. Arkadaşlar ilk olarak bir dakika affedersiniz. Yani arkadaşlar şunu yapmamız lazım. İlk olarak bunu yapmak için çok kolay arkadaşlar bunu yapmak. İlk olarak base'e bunları koymamız lazım. Bunu yaptıktan sonra bir ikiliyle nerede? Şu ikiliyle şuraya takalım. Sonra parçanız yoksa bu parçadan, ki benim çok az parçam kaldı böyle, o yüzden kullanıyorum. Sonra bir dörtlü bulun. Şuraya takın. Şöyle bir parça yapmamız lazım. İlk olarak potayı bırakıyorum. İlk olarak böyle bir direk yapmamız lazım. İki adet ikiliden birini şuraya takıyorum. İkincisini de buraya takıyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra böyle bir 3-4 tıklık bir tane şeyi buraya takıyorum. Evet. Ve üstüne de bir tane ikili takıyorum. Ondan sonra bu ikiliyi bir yana alıyorum ben. Böyle sayı sayma özellikle potamızı yapıyorum. İlk olarak şu parçanı şunu yapmam lazım. Bunun için şu parça. Bir tane ya da iki tane şundan yapmanız lazım. Ondan sonra da tam tersini yapmanız lazım. Gibi altına koyacaksınız. Şu altına koymuşlar. Böyle birleştireceksiniz. Diğerini de aynı şekilde. Bu birinci bölüm. İkinci yapalım şimdi. Gördüğünüz gibi şunu yapmamız lazım. Bunun için ilk olarak şöyle bir parçamız lazım. Sonra bir tane tekli üstüne bir tane üstüne tekli koyunuz. Bir tekli daha yapın. Sonra şuna böyle birleştirin böyle. Ondan sonra aynısından bir tane daha fakat biraz daha farklı. Şöyle böyle tıklı buraya yapışkanlı bir tane yapın. Sonra buraya yapmadan önce bir tane daha şey yapmalısınız. İlk olarak bir tane pürüzsüz ikili.
Sonra normal ikili bulmanız lazım. Ondan sonra bir tane öne tutamaklı bir tane. Eğer skor saymalı istiyorsanız bu parçadan kullanın. İstemiyorsanız normal kullanabilirsiniz. Sonra pürüzsüzü onun üstüne takın. İkili de böyle takın. Ondan sonra şu parçaya bu ikilinin tam olarak ortasını takın. Ondan sonra bunu şöyle bir şekilde yanlış takmışım. Şunu böyle takmanız. Taktıktan sonra tam olarak böyle görünmesi lazım. Arka tarafı da böyle görünmesi lazım. Sonra bu parçayı yapıp üstüne böyle takın. Gördüğünüz gibi böyle base plate'iniz olmuş. Sonra bu ikisini şu şekilde birleştirmemiz lazım. Tamam. Ondan sonra kolayca yapılabilen bir sayaç yapacağız. Tam olarak 3 parçaya ihtiyacımız var.
Arda sen kaç dakika çekiyorsun oğlum? Bunun hafızası o kadar yok ki.
Yükledikten sonra silerim. Ondan sonra şöyle bir parçaya ya da bunun bir şekilde benzeri bu parçayı içine böyle sokuyorum. Şu parça hemen şöyle bunu da taktıktan sonra bunu böyle şey yapın. Sonra bunun arka tarafını döndürün, skorlu istiyor. Böyle takın. Ondan sonra şu parçayı hatırladınız. Böyle arkadaşlar şu parçanın tam olarak şu alt kısmı buraya gelecek şekilde takıyoruz. Bir dakika ben takayım. Gördüğünüz gibi şu ters olmuş olabilir. Arkadaki skor. Böyle. Bir dakika. İkinci olarak telefon tutamacı yapacağız. Bunun için çok az parçaya ihtiyacımız var. Hemen yapalım.
Birkaç parça telefon tutamacı ve bu telefonda bir şeyler izlerken çok az yapıyorsanız işinize yaramaz bir şey ki. Çoğunuz yemekte ya da çocuksanız yemekte video izlemeyi seviyor. Onun için de bir şey bulduk. Bunu bulduk. Hemen bir dörtlü. Böyle bir dörtlü. Ama bunun yerine
Hı? Hı.
onun yerine böyle bir kilit de lazım olabilir. Şaka yapıyorum sadece. <laughs> O kilidi sonra göstereceğim. Bu videonun değil olsun. Evet. Böyle bir faceplate. Evet, bunu yaptıktan sonra bir tane böyle parçayı şuraya takın. Taktıktan sonra bir tane daha parçadan şuraya böyle takın. Ondan sonra gördüğünüz gibi şu parçayı buraya takın. Gördünüz mü? Bunu taktıktan sonra bundan 4 kere yapın. 2 kat daha yapmanız lazım. Ben hemen yapayım. Ondan sonra fark etmez şu parçadan da koyabilirsiniz. Şu andan sonra bu parçalardan böyle koyabilirsiniz. Ondan sonra anne telefon, bir dakika telefon ver. Göstermem lazım. Gördüğünüz gibi buraya telefonu koyabilirsiniz kolayca. Ki bu sığıyor. Sadece telefon bulamadığımdan koyamadım ben. Onun yerine telefon boyutlarında şu parçayı koyacağım. Gördüğünüz gibi tutuyor. Bir daha ağır bir parça koyayım. Bakın aynı telefon gibi. Daha büyük. Biraz da. Bir dakika kanıtlamam lazım. Yapmanız gerekiyor.
Evet, 3 katlık böyle bir plate aldım. Hemen bunu buraya koyayım, bakalım taşıyacak mı? Gördüğünüz gibi taşıyacak. Bunu varsayın, bu bir telefon. İzleyin yani. <laughs> Hatta bunu telefona çevirmem lazım. Bunu ben sonradan telefon yaparım. Ondan sonra bir dakika bekleyin. Geliyorum. Biraz şey görebilirsiniz. Evet, bu yayını burayı kesmem lazım benim. Burayı kesinlikle keseceğim. Merak etmeyin, burayı keseceğim. <laughs> Koş, koş. Ve bom. Geldim. Yatağa su döküldü ya. Bir dakika. Affedersiniz. Ve bir Lego gbc. Gördüğünüz gibi şu topumuzu böyle itiyoruz. Sonra geri geliyor. Yine itiyoruz. Bu nasıl yapılıyor değil mi? Güzel soru. Şimdi bunu bozsam nasıl yapacağımı unutacağım ben. Kendi yaptığı şeyi nasıl unutursun? Bunu başka bir videoda göstereceğim. Sadece şimdilik gösterme yapayım. İstiyorsanız yani şey yapabilirsiniz siz aslında. Şu topu alayım. Bence gayet kolay bir yapımı var fakat unutabilirim yani. Ondan endişeleniyorum. Yoksa yapardım. Evet, şimdi gidip kilidimizin yapımına bakalım. Gerçekten saçma bir video. Kesersiniz bir şekilde. Yine aşağı, yine aşağı, yine aşağı.
Nereye gittin oğlum sen?
Evet ve yine bir kilit. Ve yine kilidimiz. Bım bım bım. Evet. Kilidimiz. Yapmak için gerekenler. Bir dakika.
Nereye?
Bir tane joker alacaktım.
Arda yeter nasıl bir saat sana kapat ya. İyi.
Videodasın ya. Evet, ilk olarak Çok kolay bir yapım olduğundan hiç zorlanmayacağınızı umuyorum. Evet. İlk olarak çok kolay bulunan birkaç parça. İki parçayla baş. İlk olarak normal bir base'le başlıyoruz. Böyle. Ondan sonra bir ikili koyuyoruz. Ondan sonra bu sizde olmayabilir. Bende de çok az var. Böyle ortası delik bir teknik parçasına. Şöyle üçgen bir şekilde buraya takıyoruz. Sonra bir ikili daha buraya.
Elini uzat biraz sahilden gidelim.
Ondan sonra şuraya bir böyle bir parça koyun. Bunu böyle koymamız önemli. Ortasında delik. Ondan sonra çünkü kombinasyon için gerekli bu. Eğlence olması için. Sonra böyle bir parçaya şöyle bir teknik parçasına takın. İşte bu böyle bir görev oynuyor. Hemen şunu buraya takmanız lazım. Ondan sonra size bir tekli lazım böyle. Yuvarlak olması daha iyi olur. Hemen şöyle bir tane de böyle. Fakat bunun ortasında delik olması lazım ki ben yapamadım onu. Affedersiniz. Hemen şöyle bir üçlüyü de şuraya takıyoruz. Ondan sonra diğer tarafa geçelim. Hemen böyle bir tekli almanız lazım. Böyle eğlenceli olması için ben böyle bir açılan kapılan bir tane kapı gibi şey yapmayı düşündüm ama sonra bir dörtlü alın. Şöyle buraya takın işte. Rengi önemsiz. Çünkü renkli yapmak benim işim değil. Hemen şuraya. İsterseniz kendiniz desenlerle yapabilirsiniz. Sonra şimdi teknik patlamasına geliyoruz. Evet, şöyle bir parça yapmanız lazım teknikten. Komple teknik. Komple teknik. Evet, ilk olarak tekniklerden yapmanız gereken böyle bir şey. Tabi anahtar sığması için şöyle parçalardan yarısına kadar iki şey yapın. Biraz burada alan kalsın. Bu parçanın girmesi için. Bu anahtar olacak açmak için gösterdiğim anahtar. Böyle girmesi lazım tabi bunun. Ondan sonra böyle bir parça yapmamız lazım. Birleşmesi için şöyle tam olarak birleştirin bunu. İlk tarafını, fakat ondan sonraki tarafını da yarı olarak birleştirin ki Tam olarak şu parça gelebilirsin. Şu parçayı böyle birleştirdikten sonra parçanız hazır olacaktır. Sonra bu parçayı üstten şu sığdırarak içine sokun. Böyle gelmeyecektir bunun yüzünden. Yukarı kalkınca gelecektir. Ondan sonra şöyle bir mini figür, Lego mini figürlerinden aldığınız şeyi şuraya koyacaksınız. Ve bir ikili düzü şuraya koyacağız. Ondan sonra 2. Eğer bunu yapmak istemiyorsanız videoyu izlemeyi bırakabilirsiniz. Yani gerek yok, fakat eğlenceli olarak şunu yapmak istiyorsanız, şu parçayı yaptıysanız, yani yapmak istiyorsanız eğlence olarak size anlarım. Fakat ilk olarak şu parçadan lazım bir tane. Bir tane siyah, içi boş, yani böyle kapalı olsun. Siyah olmasının da değil ya da içinin bunun gibi boş olması fark etmez. Ondan sonra bize bu lazım. Bunu yapmak için dediğimiz gibi 2, 4 tane ikili koyun ve yuvarlak bir parçaya ihtiyacınız var. Sonra bunu içine koyduktan sonra böyle şunu buraya koyun. Ve kilidiniz hazır. Gördüğünüz gibi kilitlenmiş. Güzel bir. Bir sonraki videoya kadar herkese görüşürüz. Hadi bay.